Uygulama Akademisi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Konumuz WhatsApp'ta piccybot üzerinden ya da WhatsApp üzerinden Piccybot'a resimlerimizi betimletme. Bu Android'de daha önceden vardı. 3-4 haftadır herhalde, daha fazla. Şimdi biz de bunu yapabiliyoruz. Bunun için kendimizi WhatsApp'ta kaydettirmemiz lazım bu numaraya. Şimdi birlikte yapalım. Zaten yöntemini biliyorsunuz.
İletildi. Senin fotoğrafın.
Burada bir fotoğraf var. Geçen <laughs> sefer de aynı fotoğrafı kullanmıştım. Babamın mezarında benim.
Yıldız ek cevapla. İlet.
İlete tıklıyorum.
Bir mesaj seçildi. Araç çubuğu. İlet. Düğme.
Tekrar ilete tıklıyorum.
İptal. Düğme. So A. Piccybot mit WhatsApp betimleme. Düğme. Piccybot mit WhatsApp betimleme. Düğme.
Evet, buraya gönderiyoruz.
Seçili. Piccybot mit WhatsApp.
Seçtik.
İlet. Düğme. Belina'yı ilet. Düğme.
İletiyoruz.
İlet. Mesaj oluştur. Metin alanı.
Evet.
İletildi. Senin foto.
Fotoğraf gelmiş. Onun altında
İlet. Sesli mesaj. Süre 39 saniye.
sesli mesaj olarak da Piccybot gönderiyor resmi betimlemeyi.
Sesli mesajı.
Hemen dinleyelim.
Bu görüntü açık havada bir mezarlık sahnesini göstermektedir.
Sesli mesaj. Mesaj oluştur. Metin.
Ortada Celal Hincal ruhuna Fatiha D 1928, Örkçe 6 7 2005 yazılı bir mezar taşı bulunmaktadır. Mezar taşının önünde bir adam diz çökmüş ve taşla aynı hizada oturmaktadır. Sağ elini mezar taşının üzerine koymuş, gri bir tişört giymektedir.
Evet.
Arka planda farklı mezar taşları ve çeşitli bitkiler yer alıyor.
Mesaj oluştur. Sesli mesaj.
Çeşitli yazılarla
Düğme. Sesli mesaj. Kaydetmek için sesli mesaj.
Evet.
Düğme.
Fazla uzatmayalım diye. Evet arkadaşlar, artık fotoğraflarımızı, WhatsApp'ta olan fotoğrafları yine WhatsApp üzerinden direkt Piccybot'a gönderip böyle sesli betimleme alabiliyoruz. Bu da aklınızda olsun. Bunu nasıl gönderelim? Ben bunun şeyini koymaya çalışacağım yine. İsteyen arkadaşlara, bütün arkadaşlara da gönderirim. Kendilerini kaydederler WhatsApp'a. Ve bunu kullanabilirler. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kısa keselim. Hoşça kalın.